Şu an çarşıdasınız.
Evet.
İstediklerinizi alabildiniz mi?
Hayır, hiçbir şey alamadık. Çünkü her şey çok pahalı. Hiçbir şeye güç yetmiyor. Hiçbir şey alamıyoruz yani.
Gaziantep'te alışverişe çarşıya giden vatandaşlar eli boş dönüyor. Girdikleri dükkanlardan alışveriş yapamadan çıkan vatandaşlar fiyatların çok yüksek olmasından şikayetçi. Asgari ücret ve memur maaşlarına yapılan zammın ardından çarşıda fiyatların daha da arttığına dikkat çekiliyor.
Fiyatlar pahalı ya, alışveriş yapamıyoruz. Asgari ücret zaten maaşı almadan zamlar peş peşe geldi.
Asgari ücretler sıkıntılı olduğu için, az verdikleri için bir şey alamıyoruz zaten.
Peki fiyatlar nasıl çarşıda?
Çok e, yükseklerde.
Bir dolaşalım, hoşumuza giden de bir şey olursa alalım dedik ama hiçbir şey alamadık. Yani ihtiyacımız bile karşılanmıyor yani. Yani zam geldi ama maaşlar alınmadan her şeye zam geldi. Daha biz maaşları almadan yani.
Kira artışı, her şey, yani her şey çok pahalı. Bir şey alamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Paraya gücümüz, yani hiçbir şeye gücümüz yetmiyor. Parayla hiçbir şey alınmıyor.
Peki çocuklara bir şey alabildiniz mi?
Yok, hiçbir şey almadık.
Fiyatlar alamıyoruz. Çok pahalı. Ekonomik kötü gidiyor. Hiç iyi gitmiyor. Güzel değil işte, ne bileyim bu kadar.
Piyasa çok pahalı ya.
Vallahi çok yüksek fiyatlar ya. Çok yüksek. Çok pahalı.
Bir şey alabildiniz mi?
Hiçbir şey alamadık. Fiyatlar bayağı yüksek. Bayağı yüksek.
Fiyatlar pahalı ya tabii yani. Ya alan da var, almayan da var yani işte.
Tabii ki de pahalı. Ekonomiyi görmüyor muyuz biz ki? Tabii ki de pahalı. Ya müşteri geldiği zaman pahalı buluyor haliyle mesela. Bugün sana örnek vereyim. Adam getirmiş ev kiralarını diyor ki mesela işletme kiralarını, şuraların kiralarını yüzde altmış arttıracaksın diyor. Buranın kirası iki yüz elli milyon. yüzde altmış artarsa ne kadar eder? dört yüz milyon. Bu adam para kazanmazsa yanında çalışan ne diyecek? Personel kısıtlaması yapacak, sigortasından olacak, işçi ekmeğinden olacak. Yani bunlar neyin nesi anlayamıyoruz yani. Siz de biliyorsunuz.